Herkese merhabalar. Bugün hep birlikte elmalı tart yapacağız. Bunun için ben ilk olarak üç tane elmayı rendeledim. Kabuklarını soyduktan sonra üç yemek kaşığı toz şekerle birlikte suyunu bırakıp tekrar çekene kadar pişirdim. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tarçın koydum. Karıştırdım ve bir kase kadar da iri çekilmiş cevizi kattım, karıştırdım. Bunun soğuması için bir tabağa aldım, kenarda bekliyor. Şimdi tartın hamurunu yapmak için yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarine ihtiyacım var. Bunun üzerine bir tane yumurta ekliyorum. Yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağ. Bu karışımı mikserle çırparsak daha güzel bir sonuç elde ederiz. E, mikserle çırpmak istemiyorsanız tabii elle de karıştırabilirsiniz. Elde ettiğim bu karışımın üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ediyorum. Ve son olarak üç üç buçuk su bardağı kadar da un ilave edeceğiz. Toplam üç su bardağı un kullandım. Unun yapısına göre tabii ki değişir. Ortalama üç üç buçuk demiştim zaten. Şimdi bu hamurun üçte bir kadarını, e, ayırıyorum ve buzluğa kaldırıyorum. Daha sonra üzerine rendelemek için. Rendeleme işleminin kolay olması için de buzluğa koyuyorum donması için. Diğer geri kalan üçte ikilik kısmını ise tart kalıbına yayacağım. Tabii ondan önce tart kalıbını iyice yağlamam gerekiyor. Ben bunun için tereyağı kullanıyorum ya da margarin kullanıyorsanız margarin de olur. Sıvı yağ da kullanılabilir ama kalkmama ihtimaline karşı katı yağ her zaman daha iyi olur. Şöyle tekrar göstereyim. Tart kalıbını yağladım. üçte ikilik kısmını buraya yayacağım. Diğerini ise bir streç filme sarıp buzlukta bekleteceğim. Hamuru bu şekilde kalıba yaydıktan sonra çatalla küçük küçük delikler açıyorum. Her yerine yayılacak şekilde kabarmasını önlemek için. Bu şekilde çatalla delik açtıktan sonra ise yağlı pişirme kağıdıyla yuvarlak bir şekil oluşturup üzerine yaymam gerekiyor. Bunun için yağlı pişirme kağıdını bu şekilde katlıyorum. Ve yuvarlak oluşturacak şekilde kesiyorum.
Şimdi son olarak yine kabarmasını önlemek için bu hamurun yağlı kağıdın üzerine fasulye ya da nohut koyabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Ağırlık yapacaktır ve kabarmasını engelleyecektir. Her yerine eşit bir şekilde yaydıktan sonra ise yüz yetmiş derece fırında bir süre pişireceğim. Bu süreyi size daha sonra söyleyeceğim tam olarak dakikasını. En sonunda ise, e, yağlı kağıdı kaldırıp üzerine elmalı harcını koyacağım ve buzlukta beklettiğim hamuru rendeleyeceğim. Tekrar fırına koyacağım. Şimdi arkadaşlar on beş dakika sonra fırından çıkardım. Bunu kaldırıyorum. Şimdi elmalı harcımı bu tartın üzerine yayıyorum. Elmalı harcı tart hamurun üzerine her yerine eşit bir şekilde yaydıktan sonra en üstte kalan, e, hamuru, yani hamurun üçte birlik kısmını buzluğa kaldırmıştık. Onu şimdi rendeyle üzerine küçük küçük rendeliyorum. Tamamen üzerini kapatacak şekilde hamurun geri kalanını rendeledim. Şimdi tekrar fırına gidiyoruz. İlk aşamada fırından on beş dakika sonra çıkarmıştım. on beş dakikayı anlamama sebep olan şey kenarlarının pişme şekliydi. Kenarları pişmişse fırından alıyoruz. Harcını yayıyoruz. Üstte kalan hamurunu rendeliyoruz ve tekrar fırına gidiyoruz. Bu kez de üstü tamamen kızarana kadar fırında bekletiyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık kırk dakika kadar toplamda, e, turta pişmiş oldu. on beş dakika en başta pişirmiştim. Daha sonra da üzerine harcını koymuştum ve kalan hamuru rendeleyip pişirmeye devam etmiştim. Toplam kırk dakika sürdü. Çok güzel kızarttım. Şöyle göstereyim. Şimdi üzerine pudra şekeri serpiyorum. Ve bu şekilde üzerine pudra şekerini de serpip servise hazır hale getiriyoruz. Herkese afiyet olsun.